Barış.
Ha.
Kalk orayı süpüreceğim. Kalk kalk. Hemen kalkıyorum. Barış. Kalk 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 orayı sileceğim. Sileceğim kalk kalk.
Sok onu be ya, sok onu da daha iyi.
Seni de sileyim belki temizlenirsin.
Hayret bir şey ya, bu hafta sona kalkacağım ha.
Barış.
Ya ne var?
Kalk. Toz alacağım.
Ya bu ne kalkmıyor da ben kalkıyorum ya?
O benim oğlum.
E ben neyim? Soytarı mıyım ben?
Sen el adamısın.
Allah belanızı vermesin be ya.
Hafta sonu buradasın.
Bir, bir, bırak.
<laughs> Ne oldu? Barış uyan uyan, yatağın çarşafını değiştireceğim.
Aydarım çarşafınızı ama ha.
Haydi bakalım.
Ha yüz yetmiş metrekarede sığdıramadık kendimi bir yere be ya.
Barış ne yapıyorsun? Kalk buradan.
Gitarı bakıyorum olur mu bana diye. Bakıyorum olur mu bana gitar?
Çocukların oyun... <laughs> Çocuğun oyuncaklarını toparlayacağım.
Ya ulan nereye gideyim?
Kalk. Defol.
Allah kahretsin.
Barış.
Ne?
Banyoda ne işin var? Kalk yıkayacağım burayı.
Banyoda ne işin var?
Evet.
Geldim buraya yemek yeme.
Afiyet olsun.
Ya sen beni bıraksana be ya.
Barış. Nereye bu saatte?
Anacığın, ana, ananın yanına gidiyorum.
Hayırdır?
Gidiyorum işte. Ya nereye?
Geç işlere yardım et.
Arkadaş sen ne müşterimden bir dolanıyorsun?
İşlere yardım et. İçeri geç.
Etmeyeyim vallahi yırtarım üstüm başıma ha. Bırakın beni be ya. Salın beni be ya. Üf.
Salamam seni.